Eyyo eyyo eyyo, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum, işten çıktım. Hava da bugün bir garipti vallahi. Güneşi bugün ilk defa görüyor olabiliriz şu anda. Sanayi abi işte, anladın mı? Hiç kural yok, nizam yok, hiçbir şey yok. Biraz dikkatli sürmek gerekiyor buralarda. Şimdi ya birkaç gündür, ulan dur yerleşemedim ya. YouTube'da hep önüme düşüyor. Motosiklet incelemeleriyle alakalı birkaç kelam etmek istedim sizlere. Günümüz şartları gereği birçok Çinli motosiklet ülkemize giriş yapıyor. Bu bir bakıma iyi bir şey tabii ki, çeşitlilik olması açısından, ama şimdi bunları tanıtmak için de tabii ki belli başlı P R'lar yapılması gerekiyor. Onlar için de gayet güzel yollar izliyorlar işin aslını konuşmak gerekirse. Tabii Çinli motosikletler eskisi gibi değil arkadaşlar. Yani tabii hepsi için bunu söyleyemem ama bir kısmı artık e, gerçekten günümüz kalitesini yavaş yavaş yakalamaya başlıyor. O konuda haklarını yememek gerekli. Ama ben biraz e, bu çok takipçili abiler hakkında biraz konuşayım dedim. Yani bunlar enteresan laflar ediyorlar bu motosikletlerle alakalı. Gereksiz bir övgü seziyorum nedense. Yok öyle güzelmiş, böyle güzelmiş. Yani marka ismi vermeyeceğim. Karalama olmaması açısından genel anlamda konuşuyorum. Parça sorunu yaşanıyor şu anda ülkede. Yeni Çinli motosikletlerle alakalı. Yani bence biraz doğruları konuşmak lazım. İnsanları yanlış yönlendirmemek lazım. Tamam sponsorundur vesaire ayrı hikaye. Kim lan bu? Ay dur bakayım. Aleykümselam, ne yapıyorsun? İyi vallahi, video çekiyorum. <laughs> Koyarım video seni. Tamam görüşürüz, dikkat et. Buralarda mısın sen? Buralarda mısın sen? Burada sanayide mi çalışıyorsun? He iyi. Konuşalım bir ara, çay ısmarlayayım sana. Görüşürüz, Allah'a emanet. Evet, geçen gün YouTube'da yorum yapmıştı arkadaş ilk takipçilerimden. Bir dahaki sefere durdururum seni diye. Hakikaten denk geldik. Güzel oldu. Neyse, ne diyordum? İnsanları biraz doğru yönlendirmek lazım diye düşünüyorum. Tamam, bedavaya işte e, o, o motosikletlerin tanıtımını yapmaya işte uzak doğu ülkelerine gidiyor olabilirsiniz. Eyvallah. Güzel güzel geziyor olabilirsiniz. Ona da okey. Ama biraz gerçekçi mi olmalıyız? Ya şey konumuna da düşmek istemiyorum. Sen misin lan buranın hani doğrucu Davut'u falan kafasında değilim ama Abi biraz da doğru konuşmak lazım ya. Gitmişsin oraya motosikleti tanıtıyorsun. E söyle de yani parça sorunu var kardeşim bu markada. Ne yapalım şimdi yani, yok mu diyelim? İnsanlar alacak senin sözüne güvenerek. Ondan sonra yarın öbür gün bir parça lazım olacak. E yok abi, öyle abi, böyle abi falan filan bir ton mevzu. E gerek var mı böyle bir şeye? Bilmiyorum abi ya. Gerçekten böyle şeyleri görünce biraz yani nasıl diyeyim ya, o terimi de söylemek istemiyorum da. Neyse, biraz değişik hissediyorum yani, gereksiz mevzular. Yani şey mi hissediliyor acaba, işte marka bize bu kadar sponsor oldu, öyle oldu, böyle oldu. E işte biz de güzel şeyler söyleyelim, borçlu hissediyoruz kendimizi. Ya tamam, onu da anlayabiliyorum da bir yere kadar. Her tarafta önüme düşüyor yani, Instagram'da, orada burada. Parça bulamıyorlar, onu bulamıyorlar, bunu bulamıyorlar. Ama bizim abilerimiz maşallah, çok takipçiler abilerimiz var ya, her şeyi bilen. E, çok övdüler, çok güveniyorlar. Ama kendileri nedense işte Ducati, işte Triumph, Yamaha, işte B M W böyle motosikletlere biniyorlar. Abi bin o zaman sen de madem bu kadar iyi. He, tamam ekonomik durum falan filan eyvallah doğrudur. Bir şey demiyoruz. Ama e, bin abi sen de o zaman, yaşa o parça problemini, yaşa o motosikletin arızalarını. Ondan sonra öv bakalım, bir de övebilecek misin? Tamam hani ekonomik durumundur eyvallah. Hani para vardır. Bin abi, en iyisine bin. Ama binmediğin bir motoru da böyle işte ne bileyim sanki yıllardır piyasadaymış gibi devamlı övüp durmanızı ben pek anlayamıyorum yani. Ya motosiklet sektöründe yıllardır olabilir. Başka motosikletlerle işbirliği yapmış olabilir. Gerçekten yıllar içinde de yıllardır da bu piyasada olabilir. Motosiklet kendi motosikletini üretmeye yeni başlamıştır. Abi biraz da bazı şeyleri usturuplu yapmak lazım diye düşünüyorum. Vallahi hava güzel güzel dedik. Gerçekten havada bugün güneşi ilk defa görüyorum. O da tam anlamıyla değil. Nazar değdi İzmir'e vallahi. Şimdi bayramüstü herkeste bir telaş. Aman dikkat edelim. Düzgün düzgün sürüşümüzü yapalım. Ne olacağı belli olmaz. Geçen gün şu düzlükleri unutmuşum çıkarken bir yere. Bugün de işte biraz bakınırken internette bir videoya denk geldim. Arkadaşım biri kaza yapmış. Dizlik yok, bir şey yok. Kask var sadece galiba. Hatırladığım kadarıyla kask ve ceket var sadece. Abi dizinden yaralanmış çocuk falan yani. Of. Değişik bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. O yüzden imkanlar dahilinde en iyi ekipmanlarımızı giyelim. Unutmamaya çalışalım. Çok düşük süratlerde bile kaza yapıldığında enteresan sonuçlara sebebiyet verebiliyor. O yüzden biraz yine de dikkat etmekte fayda var.
Selamlaşmaca. Bir daha çalıyor. Bir daha çalmayacağım artık, yeter. Ya bayramüstü şu eski gidonu taktırayım dedim ama ona bizim de birkaç bir şey yapmamız gerekiyor. Tesisat kabloları içinde onu çıkaramadık. Çok sertleşmiş kablolar. Bir taktiği var mı bilmiyorum. Biraz uğraştım ama olmadı. Onu mecbur birleşim yerlerinden, şuralarından keseceğim. Sonradan bir kaynak işlemi yapmamız lazım. İşlerimiz de biraz yoğunlaştı. Bayramdan önce yapamayacağız gibi duruyor. Zaten bugün Perşembe. Bugün de burada pazar var aynen. Aa bak benim eski arabamın rengi aynısı. Valla mikrofon işini aslında kabloyu bu çene pedinin olduğu yere sıkıştırıyordum ben. Bugün hadi bir değişiklik yapayım dedim. Belki güzel olur diye düşündüm. Derli top, daha derli toplu olur aslında diye düşündüm. Öyle oldu ama genelde mikrofonu sol tarafıma takıyordum. Şimdi sağa takmak zorunda kaldım. Kameranın girişi sol tarafta olduğu için. İnşallah güzel bir ses alıyordur. Hoppa. Evet abi. Orası ters yön ama galiba. Bu çocuk kaçar. Aman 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 dikkat. Yani genel anlamda söylemek istediğim şeyler bunlardı. Bir de bu video ile alakalı haftada en az bir video atmaya çalışıyorum. Bazen ikiye de çıkarıyorum. Nasıl yapalım? Sizleri de sıkmak istemiyorum işin aslı. Bir fikir verirseniz bana sevinirim. Onunla alakalı da görüşlerinizi belirtirseniz gerçekten memnun olurum. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Belki bir soru cevap videosu da yaparız. Öyle interaktif işleri seviyorum. Burası çok kötü bir yol ya. Hiç sevmediğim bir yol. Artık yaz da geliyor. Böyle gündüz artık öğlen sıcaklarında falan bu motosiklet işleri biraz zor olacak. Bu tam terse dönecek. Gece sürüşü videoları gelebilir diye düşünüyorum. Duruma göre artık bakacağız. Evet arkadaşlar, ben geldim sayılır. Birkaç kelam etmek istediğim şeyler bunlardı. Şimdiden kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.